9. sınıf edebiyat gezi yazısıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Gezi yazısı bizim için önemli çünkü 3. ünitede ve yazılımız da Türkiye geneli olacağı için çok heyecanlısınız biliyorum. Ve benden gezi yazısını fazla fazla isteyen yorumlarınızı gördüm. Arkadaşlar gezi yazısı bizim için önemli. Neden? 3. ünitede çünkü yoğun olarak biliyorsunuz ki 2. dönemin 1. edebiyat yazılısında sorumlu olacaksınız. Şimdi PDF'mizi de aşağıya ücretsiz bir şekilde bıraktım. Onu da alabilirsiniz ve benimle beraber dinleyeceksiniz. Ama onun öncesinde küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum. 9. sınıfın bütün konularını ben tek tek arkadaşlar kafiye, redif, ölçü, değil mi? Böyle parçalara böyle böyle çektim. Nazım birimi hepsini çektim. Onların hepsini oynatma listemizden mutlaka bitirin. Çünkü Türkiye geneli olacağı için ve MEB yapacağı için biraz zorlayabilirler. Dikkat ediyoruz. Ve en çok sorulan sorulardan bir tanesine cevap da geliyor. Arkadaşlar neyi kullanacağız? Video ders kitabımızı kullanacağız. Bakın video ders kitabımız oldukça önemli. Neden? Çünkü seneye artık 10. sınıf oluyorsunuz birkaç ay sonra. Seneye de bu kitabı kullanacaksınız. 11'de de kullanacaksınız, 12'de de kullanacaksınız. Her sene öyle tekrar tekrar kitap almaya asla gerek yok. O yüzden başucu kaynağımız burada da gezi yazısı mevcut. Bütün üniteler mevcut. Burada kullanabiliyoruz. O zaman başlayalım bakalım. Hadi gelsin bakalım gezi yazısı. Evet, gezi yazısı ne demek? Aslında biraz böyle adı üstünde değil mi? Gezi yazıları yolculuğun yapıldığı coğrafyanın o günkü sosyal, ekonomik, kültürel bütün özelliklerini bize veriyor değil mi? Yani aslında gezilip görülen yerlerle ilgili bize bilgi veren bir eserdir gezi yazıları. Tarihi olabilir ya da coğrafi olabilir değil mi? Yani tarihi ya da coğrafi metinlerdir diyorsunuz. Peki yazarın gezdiği coğrafya neresi? İstanbul olabilir, Ankara, İzmir, Kars, Edirne, ne olabilir? Belki başka ülkelerde mi? Bulgaristan, Almanya, farklı ülkeler bile olabilir. Ama Türkiye içerisinde düşündüğümüz zaman o gezdiği coğrafyanın maddi manevi özelliklerini görür müsünüz? Görürsünüz. Yaşamın ona özgü yönlerini görür müsünüz? Görürsünüz. Ve daha anlaşılabilir bir Türkçe ile görürsünüz arkadaşlar bunu. Daha samimi, daha anlaşılabilir, arıduru bir Türkçe ile görüyorsunuz. O zaman gezi yazıları diyoruz ki yazarın gezdiği coğrafyanın maddi manevi özelliklerini, yaşamın özgün yönlerini anlaşılır bir dille bize anlatmış olacak. Peki bir ilklere gidelim mi? Mesela ilk gezi yazısına gidelim. Seydi Ali Reis diyeceksiniz. Mir'atül Memalik diyeceksiniz arkadaşlar. Türk Edebiyatı'ndaki ilk seyahatname olarak karşımıza çıkmış olacak. Seydi Ali Reis'in Mir'atül Memali'yi bakın çok çok kıymetli. Türk Edebiyatı'nda ilk seyahatname olarak karşımıza çıkacak. Yine Türk Edebiyatı'nda en tanınmış seyahatname desek Evliya Çelebi diyeceğiz değil mi?
Biraz böyle anlatmak istiyorum aslında. Evliya Çelebi dediğimiz zaman seyahatnameyle nasıl meşhur olmuş? Şimdi Peygamber Efendimiz'i rüyasında görüyor Evliya Çelebi ve Peygamber Efendimiz'i gördüğü zaman normalde insanların şefaat ya Resulallah demesi gerekirken Evliya Çelebi seyahat ya Resulallah diyor ve bunun üzerine seyahatnamesi karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Böyle bir anekdot vermek istiyorum. Seydi Ali Reis'in Mir'atül Memali'inde de biraz kelime bilgimizi artıralım. Çünkü seneye artık 10. sınıf olacağız ve orada divan edebiyatını yoğun bir şekilde göreceğiz. Divan edebiyatı demek de aslında şu demek diyebilir misiniz? İşte daha kapalı bir dil, Arapça, Farsça tamlamalar. O yüzden burada biraz böyle bir konuşalım. Mirat ayna demek, memalik memleket demek, memleketlerin aynaları anlamına geliyor arkadaşlar ve Türk Edebiyatı'ndaki ilk seyahatname olarak karşımıza çıkmış oluyor diyoruz. Tamam. Peki, dediğimiz gibi Evliya Çelebi'yi unutmayacağız. Başka nelere örnek verebiliriz hocam? Piri Reis'in Kitabı Bahriyesine örnek verebilirsiniz. Bahr deniz demektir. Artık Piri Reis böyle denizci, tabii denizcilik ünvanı meşhur ve denizlerde işte gezip gördüğü yerleri bize Kitabı Bahriyesi'nde anlatıyor. Yine 28 Çelebi Mehmet'in Paris Sefaretnamesi. Bakın sefaretname sefir, elçi demek. Elçilik görevi yapmak üzere 28 Çelebi Mehmet Paris'e gidiyor ve Paris'te gördüklerini, gezdiklerini hep burada anlatıyor arkadaşlar. O zaman 28 Çelebi Mehmet Paris Sefaretnamesi güzel bir gezi yazısı örneği olarak karşımıza çıkmış oluyor diyoruz. Yine Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda gezi yazısının ilk örneklerini biz Tanzimat döneminde veriyoruz. Çünkü Tanzimat demek aslında nizam kökünden geliyor Tanzimat, yenilik demek, yeni bir anlayış demek. Burada görüyoruz. Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da bir cevelanı mesela, değil mi? İşte gezi yazısı Avrupa'yı anlatacak. Ya da Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali de yetkin örnekler arasında yer almış olacak arkadaşlar. Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat'a baktığınızda da yine gezi türünün, gezi yazısının gelişim gösterdiğini görmüş oluyorsunuz. Bu gelişim devam ediyor. Cenab Şahabettin'in Hac Yolunda isimli eseri mesela çok çok kıymetli burada. Yine Avrupa mektupları oldukça kıymetli. Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi. Seyahatname diyor zaten, Frankfurt'ta yaşadıklarını, gezdiklerini, gördüklerini anlatmış oluyor. Reşat Nuri'nin Anadolu Notları, Yusuf Ziya Ortaç'ın Göz Ucuyla Avrupa adlı eseri gezi yazısının önemli örneklerini bize vermiş oluyor arkadaşlar. Gezi yazılarında okurun ilgisini çekecek bir anlatım çok çok önemli. Çünkü artık gezip görüyorsunuz ama okuru da bir oraya bir davet edin. Değil mi? Sanki gezmediğimiz bir yer, işte Paris'e hiç gitmedik ama bir görelim, değil mi? O Frankfurt seyahatnamesiyle bir Paris'in dokusunu hissedelim istiyor okurda ve gezi yazılarında belli bir planda görüyorsunuz arkadaşlar. Belli bir plan dahilinde kaleme alınmış oluyor. Peki şimdi bir anıyla gezi yazısını bir karşılaştıralım mı beraber? Hadi bir beraberce Karşılaştıralım. Anı ile gezi yazısı pek çok yönden benzerlik taşır. Evet, ama farklılıkları da vardır. Hem benzerlikleri hem farklılıkları bir görelim. Her ikisi de yazarın hayatından izler taşır. Evet, anı benim hayatımda başımdan geçen bir olayı anlatacağım ama üzerinden zaman geçecek. Anı olabilmesi için zaman geçmesi gerekiyor. Gezi yazısı da zamanda geçebilir. O anda da anlatabilirim. Hayatımdan izler taşıyor. Aslında yaşadıklarımı size anlatmış oluyorum arkadaşlar. Peki farkına baktığımız zaman ne görüyorsunuz? Gezi yazısının amacı gezilen yerleri anlatmaktır, değil mi? Yani orada gezip gördüğü yerleri ne yapacak? Bize anlatacak. Evet, ama anıda yazar gezdiği bir yerden bahsetmek zorunda değil. Kendi başından geçen olayları anlatıyor, değil mi? Kendi yaşadıklarını anlatıyor. İlla bir gezdiği yeri anlatmak zorunda değil. İkisi arasındaki en temel fark da budur diyoruz arkadaşlar. Peki, evet, nasıldı? Kısa, öz, nokta atışı yazılı da bunları kağıda yazmanız sizin yüz almanızı zaten sağlayacak arkadaşlar. Peki şimdi sizden istediğim şu. Biraz ödev vereceğim çünkü ödevler çok çok önemli arkadaşlar. Soru bankamızdan bir ödevimiz gelecek. Soru bankamızdan biraz böyle test çözerek pekiştirmenizi isteyeceğim. Hemen şöyle bir sayfalarımız kaçı gösteriyor? Evet, 148'den 152'ye kadar ödeviniz. Bunu yaptıktan sonra zaten iyice mesele anlaşılacak. Mesele iyice bir pekişmiş olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar ama günün sorusu gelsin ve ders öyle nihayete ersin istiyorum ben. Dersin işlediğimiz kısmından soru soracağım. Seyahatname kimin eseridir? Bir aşağıya cevapları yazalım. Eğer videoyu beğendiyseniz de küçücük bir beğeninizi alırsam, sizin için uygunsa tabii ki aşırı derecede mutlu olurum. Ve kanala abone olursanız, 1 milyona giden yolculuğumuzda beraber olursak bu benim için çok çok kıymetli olacaktır. Bir sonraki derste görüşünceye dek başka neler istiyorsanız aşağıya yazın. Bakın bir arkadaşınız gezi yazısını istedi. Onun isteği üzerine geldi. Yeni istekleriniz de hemen gelecek arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç her zaman bizimle.